Merhaba sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Satiye bacınızdan hepinize selam olsun. Ben yaklaşık 8 gündür Zonguldak'tayım. Bir pazar gittim, bir pazar geldim arkadaşlar. Çocuğum izinliydi benim, Ozan'ım, gelinim yanımdaydı. Torun yanımdalar, yine yanımdalar. Akşam köye geldik onlarla beraber. Köye geldik arkadaşlar ama gücüm çok üzgün, çok çok üzgünüm. Köyümün, Yenice'nin, Karabük'ün ormanları çayır çayır yanıyor arkadaşlar. Şöyle çocuklara bir pişirim misir ayırıvereceğim, alıvereceğim. Çok büyük yangın var arkadaşlar. Köyümüz şu anda dumanın altında. Bak bizim köyümüzde yangın yok. Köyümüzün ormanlarında. <clears throat> Zaten Karabük bizden ne kadar uzak arkadaşlar. Çok uzak değil ki. Biz Karabük'le Zonguldak'ın tam ortasındayız. Bakın. Şöyle elimi uzaltayım bu taraf. Yüzümü dönünce doğu tarafı Karabük'te kalıyor. Bak bu tarafı. Batı tarafı arkadaşlar, şöyle mısır içindeyim. Batı tarafı Zonguldak'ta kalıyor. Zonguldak'tan Karabük arasında komple canlar. Ereğli'de, Alaplı'da, <laughs> mısır alıyorum ya canlarım benim ya. Ne diyeceğimi de sapıtıyorum, inanır mısınız? Gücüm o kadar üzgün. Sağlığımız yerinde değil. Ne yapacağız biz böyle bilmiyorum. Biz tam Alaplı'da, Çaycuma'da, Zonguldak'ta arkadaşlar. Bugün Ereğli'de de başlamış. O da fabrikaya o kadar yakın bir yer ki. Yangın arkadaşlar. Cayır cayır ormanlarımız yanıyor. Göz bebeklerimiz yanıyor. Ve bizim elimizden hiçbir şey gelmiyor. Ama inanır mısınız, dumanından yakında zehirleneceğiz. Yani o derece. Çocuklar gidecek şimdi arkadaşlar. Oğlunun izini bitti. Oğlum dedim dur. Zaten diyorum ya arkadaşlar, gelinim hamile, gelinim hamile diye. Bir arkadaş da demiş ki öyle deme Satiye. Yok, ben onu için demiyorum arkadaşlar. İşlerim çok acele benim de. Ben onun için de pek şey onun için de diyorum bunları böyle. Yoksa tabii ki hamile olacak. Yeter ki bunlar tatlı telaşlı. Mısırım kurumuş arkadaşlar. Bahçelerim kurumuş. Ona mı yanayım canlar? İyi şey veriyorlar, apol veriyorlar durmamaca. Kurban oldum ama.
Bahçeleri sulaman diyorlar. Her an köyümüzde de yangın çıkabilir. Ormandan doğru bizim köyümüze de gelebilir diyorlar. Yayla şenliklerini hatırlayanınız olur içinde. Bizim yaylamızın, Yenice'nin köylerinin ortak yaylası. Yaylamızın her sene şenliği olur. Onu iptal ettiler ki etsinler zaten. Çok iyi de etmişler. Oh. Yayla ormanlarımız bizim çok derindir, büyüktür. Ormanlarımızı bir sarsın arkadaşlar. Her taraf çatır çatır, önünü alamayız. Allah'ım ya Rabbim, ne olur ya Rabbim. Arkadaşlar hepimiz evde ikişer rekat namaz kılıp yağmur duası yapalım. Bildiğimiz bilmediğimiz güzel duaları okuyalım. En azından bir elham, üç kulüfollah, bir Yasin-i Şerif, bir Ayetel Kürsi. Bunları okuyalım canlar. Bizim birbirimizden geri hiç kimsemiz yok, biz biliyor musunuz? Böcekler de artık sebzelerin ortalarına ortalarına girmişler. Ah emeklerimize bakın arkadaşlar. Bahçe sulamayı yasak ettiler. Ondan sonra muhtarı neymiş, depomuzda su kalmalıymış. Yangın anında doğru. Doğru söylüyorlar canlar. Yalan değil. Sularımız azalıyormuş. Dereler kurudu. Bağ bahçe kurudu. Benim her yerlerim kurumuş arkadaşlar. Şimdi görürsünüz. En azından domatesimi, biberimi, salatamı onları olsa kurtarayım ki onlar olsa kurumasın. Bakayım içi var mı mısırın? Ay iyi, iyi ki koparmamışım, içi yok. Alıvereceğim mısırı, toplayıvereceğim arkadaşlar. Yarın sabah kaşalına hep biçivereyim bunu. Nasıl olsa misir yok. Toprak olsa havalansın. Sen devamı yavrum. Allah'ım, yaradan Allah'ım arkadaşlar. Ya Rabbim büyük Allah. Her zaman duam şöyledir benim. Allah'ım ne olur. Bizim yaşlılarımız var, bebeklerimiz var, dilsiz hayvanlarımız var. Bizim atalarımız var. Geçmişimiz var. Ya Resulullah büyük Allah'ım. Onların yüzü suyu hürmetine. Şarıl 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 ülkemin her yanına yağmur ver ya Rabbim. Ben hayatımda ömrümde arkadaşlar, ben böyle bir şey, yangın, böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Benim de var epey yaşım. 56 yaşında falanım ben arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Şuna bakın, şu kuraklığa bakın. Şuna bakın. Yine de bir pişirim fasulye bir şeyler toplayayım. Hiç kaldık canlar, hiç kaldık. Hani endi günlerde size videoda şey ettiğim de bu kadar değildi. İnanır mısınız, biz pikniğe gittik, piknik yaptık. Ya hiçbir yerde yangın yoktu o zaman. Mısırlarımıza bir bakalım. Epey toplamış mıyım? Azıcık da fasulye daha toplayayım. Biber öteberi.
Zannedersem bu da iki kişiye yeter de artar bile arkadaşlar. Ne yapayım? Tatsınlar hepsi. Heh. Şunları ben bir güzel soyayım. Anca bu kadar toplayabildim arkadaşlarım. Bu kadar topladım. Şöyle kucağıma da erik topladım şöyle. Mürdük eriği canlar. Şimdi zaten hepsini şöyle erik topladım arkadaşlar. Kucağıma da gösteririm zaten şimdi size. Yeah. Az arkadaşlar, bir pişirim olsa edemedim. Şöyle tepelerinden, var olan yerlerinden yine şöyle bir pişirim onu edivereyim. Şimdi erik toplayıverdim. Mısır alıverdim bir pişirim. Bakalım taneler toplayabileceğim. Analık işte arkadaşlar. Olmuyor. Olmuyor. Durmamacı bir şey sulamayın cezası var deniyor. Yasaklandı deniyor. Üzgünüz arkadaşlar. Çok üzgünüz. İnanın çok üzgünüz. Şu anda dört bir tarafımız yangınlarla çevrildi. Batı Karadeniz bölgesi olarak. Söyleyecek bir şey yok canlar. Yapacak bir şey yok. Yine de ben şunu diyorum. Eğer ki bu yangın insan elinden, tabii ki insan elinden bilinçli başka emelleri olarak yapıldıysa Allah o ateşte yanarak can versinler. İhmalkarlık yapanların da kendileri de ihmalli olsunlar. Arkadaşlar ciğerimiz yanıyor ya. Bizim niyetimiz, şeyimiz, bizim köyümüzün, yukarı köyümüzün geçinmesi komple orman ya. Ciğerimiz yanıyor. Biz ormandan mantarımızı toplarız. Biz ormandan odunumuzu ederiz, çalımızı ederiz. Kirenimizi taşı götürürüz. Orman sularımız olur. Orman bizim nefesimiz, hayatımız, canımız. Biz ormansız duramayız arkadaşlar. Mümkünatı yok. Biz ayıyı görünce kaçarız, domuz görünce kaçarız, hayvan görünce kaçarız ama biz onlarsız yapamayız canlar. Kim ne derse desin. Orman bizim hayatımız, bizim nefesimiz, nefes alanımız bizim orman. Köy bizim hayat. Biz Zonguldak'ta bunalıyoruz. Tatile gidemiyoruz. Bir yerlere gidemiyoruz. Geliyoruz köyde, tatil köyü gibi köyümüzde mis gibi tatilimizi yapıp da gidiyoruz. Ya bu sadece bizim için geçerli değil ki arkadaşlar. Bu her yer için geçerli. Yazık günah değil mi? Bak bizim şu anda bir şey olsa, başımıza bir şey gelse anca 112 arayacağız. Bir tane kişi yok köyde. Herkes yangında. Çalışanlar da gidiyor, işine gidiyor arkadaşlar. Bayanlar evde. Bayanlara kaş etseler biz ne yapacağız bilmiyorum. Yangında ne işe yararız? Su taşırız en azından. Ayran yapıyoruz, soğuk su da yapıyoruz. Yüzlerini yıkamaya su taşırız. Kimse yok köyde arkadaşlar. Seferberlik ilanı gibi aynı.
Bunun günahı azabı çok büyük. Bu herkesin yanına kalır ama yarına kalır ama yanına kalmaz. Ne demek bu? Benim güzel ülkemin ciğerleri yanıyor ya. Biz ne yaptık? Bunu bile toplayıp gösteremeyeceğim galiba size bir tane arkadaşlar. Bahçemi falan şey etmiyorlar. Bunu bile gösteremeyeceğim. Seviyorum ben bunları böyle şeyi. Can gibi seviyorum. Her arkadaşlar bakın bak bak bak. Ne var burada biliyor musunuz? Sıcaktan kaçan. Hele hele hele. Kız siz ne yapıyorsunuz burada? Kız siz burada ne yapıyorsunuz? Kız kardeş kardeş yani birinizin adı Pakize, birinizin adı Hayriye. Hayriye, Pakize. Bana dünyaları verseniz. Bak şunları gördüm ben mutlu oldum. Ben mutlu olamam. Dünyanın parası benim olsa ne yazar? Benim Ege'de şey ormanları gider. Fidan. Arkadaşlar diyemedim. Zeytin ağaçlarımız gider. Batı'da ıhlamur ağaçlarımızdan çam ağaçlarımız, kestane ağaçlarımız gider. Biz ne yapacağız o zaman? Nereye gideceğiz arkadaşlar biz? Bu kadar şimdi o da yeter arkadaşlar. Yine ben şey yaparım. Şöyle ineyim aşağıya. Azıcık da biber toplayıvereyim. Salata toplayıvereyim varsa. Bu. Hele bakın arkadaşlar sulayacağım. Daha inanır mısınız bir pişirim dökmeye şeyim var bakın. Bezelye. Patlıcan yok. Şu anda yok. Kuzularım. Kuzularım geliyor. Onlar da geliyor. Patlıcanlar da geliyor. Gelmiş bile ablaları kız. Allah bunların yüzü suyu hürmetine kız ablaları. Ah bir tanesi de buraya gelmiş. 3-4 tane de salata bulabilsem. Yavru derinime. Kuzu derinime. Kuzuma. Büyükler her şeyi. Neyse arkadaşlar salatalık buralarda yok. Şöyle azıcık da biber. Şu biberin Allah'ım yaradan Allah'ım arkadaşlar yine de güzelliğine bakın ya. Yine de dökmüş. Bir haftada kızaracık hale gelmiş.
Bunu benim sizinle açılış yaparken siz yemiyorsunuz. İçiniz açılmıyor mu arkadaşlar? Doğru söyleyin. Doğa olarak içiniz açılmıyor mu? Burada şey mi vardı? İndirmiş aşağıya bunu. Başlar o dökmeye başlar. Hah. Bir tane o küçük. Küçük o küçük küçük ablalar. Bunu bana arkadaşlar sormuş. Tohumu ne cins diye. Arkadaşlar köy salatası dikenli salatadır bu. Bu ata tohumudur. Biz de mutlaka 200 senede bu toprağımızda bu ata tohumu tohum koyarız biz hepten. Bu ata tohumu böyle olur canlar. Biz öyle düz upuzun salatalık şey yapmayız. Bizde zaten çoğu onlar olmaz. Onlar dikensiz salatalıklara sera salatalığı, hormonlu salatalık. Bu dikenli salatalara biz köy salatası, doğal salata deriz. Bunlar bizim çocukluğumdan, gençliğimden bu yana kullandığımız tohumlar arkadaşlar. Bak arasına giremem ya. Bak varmış yine de. Yine de varmış canlar. Şimdi devam edelim biberlere. Devam edelim arkadaşlar. Tekrar salataya bakacağız. Karışık topluyorum bugün. O gelin düzelter garibikte. Oh. Şunları da ta küçükleri var. Mustafa da bunları seviyor. Küçükleri seviyor. Arkadaşlar size bak şimdi biberi toplayayım. Yukarıda bir şey anlatacağım. O ne arkamda? Ne patıradı? Kedilerdir. Yılandan, o yılanını gördüğümden bu yana yılandan korkuyorum. Hiç yılandan korkmayın. Satiye yılandan korkuyor arkadaşlar. Gece bazen rüyama giriyor da diyorum ki eve girdim ki acaba eşi var mı ki? Eşi intikam alır mı ki bizden? İnanır mısınız öldürdüğüme pişman oldum. Hayır ben tutup da bir yere götüremem ki onu. Mümkün değil arkadaşlar. Yılan başka şeye benzemiyor. Korkunç oluyor yüzü gözü. Arkamda patırama var. Dolma biberleri de alıvereyim ufak ufak.
Bugün erken inemedim arkadaşlar bahçeye. Erken inseydim erken iyi oluyor. Şu anda güneş çok. Erken evin işini yaptım. Suları doldurdum. Artık bahçe sulamak yasak ama evde susuz kalıyor ya. Evleri komple hani tuvaletleri suyla yıkanacak yerleri yıkadım. Bir makine çamaşır attım. Saat 10-11 oluyor canlar. Kahvaltı hazırla, kahvaltı yap derken saat 1'e 2'ye geliyor. Şu anda da o saatlerdeyim. Bamyam da güzel olmuş ki. Yine buraları ben ne deseler derlerse desinler arkadaşlar. Ben onları sulamadan durur muyum ya? Bamyamı falan sulamadan durur muyum? Şimdi salatalıkların içine şöyle 2-3 tanesine daha bakayım. İçine girelim arkadaşlar. Salatalığın içine girince belli oluyor. Bak benimkiler geldi arkadaşlar. Gel. Siz ne yapıyorsunuz? Hadi yağmur yağdırın. Hadi siz çağrı yapın. Hadi siz çağrı yapın bakalım. Hadi Allah'ım yağmur ver bize deyin. Hadi ablamın bahçe gibileri tüm bahçelere yağmur ver deyin. Bakın hadi. Kaç tane? 2, 3 de burada 5 tane. Siz benim şeylerimi dibine gölgelik yapın. Ama bana da dua edin. Kurban olduklarım. Bamya toplayın, ben izin vereceğim. Kaçacaksınız benden. Benden kaçma. Kız kaçma, kız kaçma. Anam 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 anam. Şunlara bak, şunlara, şunlara, şunlara. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil. Dili dualı, eli dualıların eli. Benim elim değil. Allah'ın sevgili kullarının eli. Ben sizi yerim. Ben sizi yerim. Allah bana özenen, bana destek veren, benim bahçeme maşallah diyen, birbirimize dua eden herkese nasip etsin. Allah'ım göstersin kendi emeğini topladığını ya Rabbim. Büyüklerini tohuma koyuyorum arkadaşlar. Seneye daha çok dikerim. Tabii ki ölmezsek. Yangın gelip köyümüzü falan götürmez.
Sizi yaramazlar cici. Cici yaramazlar cici. Sizi yaramazlar cici. Siz kiminle oynuyorsunuz? Siz kiminle oynuyorsunuz? Siz kiminle oynuyorsunuz? Siz ısıracak mı sen beni? Sen beni ısıracak mı? <laughs> Gel buraya gel gel gel. Gel yaramaz gel. Suyunuz var mı? Su içiyorsunuz mu? He? Su içiyorsunuz mu siz su? Ya sen? Böyle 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 böyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi bakalım. Siz dağılımamışsınız benim bamyamın altına. Bak bak siz benim bamyamın altına dağılımamışsınız. Ay, siz ne kadar maskara olmuşsunuz ya. Sizde hiç utanmak yok mu? Ne sulayıvermiyorsunuz bana bunları? Hı? Ablanızın bamyaları kurumuş. Siz bana ne sulayıvermiyorsunuz bunları? Siz dua etsenize yavrularım benim. Sizin duanız çok çabuk Cenab-ı Allah'a ulaşır. He? Aç kaldınız mı? Az önce arkadaşlar Zonguldak'tan getirdiğim ekmek kırıntıları yemeklerden camdan aşağıya attım ben bunlara. Onlar komple yedi onu. Güzellerim benim. Sizi sulamak yasakmış. Yasak mıymış? Oğlum kızım. Annesin sen, cevap ver bakalım. <coughs> Bamyamın size püf noktasını anlatacağım şimdi arkadaşlar. Benim bamyamın yine hepsinden birer pişirim toplayabildim arkadaşlar. Erik, bamya, dolma biber, salata, fasulye, normal kızartmalık biber arkadaşlar. Bu kadar topladık. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bamyamı erik suyu atarken, erik suyunun su gübresini atarken gördünüz. Videolarımda gören arkadaşlarım mutlaka vardır. Bak mısırda. Ondan sonra mısırlar çit çit vermeye başladı. Demek ki doğada hiçbir şeyi ziyan etmemek lazımmış. Bamya dikerken arkadaşlar bazı insanlar yetiştiremiyoruz. Ben de yetiştiremiyordum. Ben bu seneye kadar bamyam böyle benim bir pişirimlik oluyordu canlar. Dikerken döküyoruz. Döktüğümüz argı çiğniyoruz. Hayvan gübresi kemresine, sadece hayvan kemresine. Büyürken arkadaşlar o hayvan gübresi çiçek açana kadar o yetiyor. Ondan sonra işte suni gübreler. Kesinlikle organik olmayan gübreleri ekmiyoruz.
Bakın ne kadar boy uzatmış o erik suyu benim bamyalarımın. Mısırlarımı öyle. Demek ki bakı ve doğallık. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kenarınızda, köşenizde çürük meyvelerden, ısırgandan, herhangi bir ottan suyunu şey yapın. Onun suyunun gübresini yapın. Bakın arkadaşlar, anoslar sürekli böyle bizde.
Son zamanlarda artan sıcaklıklar nedeniyle orman yangını riski oldukça yüksektir. Ormanlık alanlarda ve yakınlarında kesinlikle ateş yakmayalım. Mangal kullanmayalım. Sigara izmaritlerini yerlere atmayalım. Ateş ve alev yakmayalım. Yakanları mutlaka uyaralım. Ormanlarımızda ve civarında ateş görülmesi durumunda lütfen 112'ye bildirelim.
Böyle arkadaşlar. Sürekli ilan şey veriyorlar. Bir de bir ilan tar. Su kullanması yasak. Su bahçelere saldığınız zaman cezası var. Jandarma eşliğinde büyük cezalar ödersiniz de. Maalesef böyle günlere kaldık. Allah'a emanet olun.